Türkiye Dışişleri Bakanlığı Irak ve İran Dairesi Genel Müdürü Ali Rıza Güney, Musul'daki temaslarında Nebi Cercis bölgesinde yer alan Beyt Ehilne Kültürel Miras Kurumu'nu ziyaret etti. Güney'e Türkiye'nin Musul Başkonsolosu Serhat Varlı da eşlik etti. Heyeti Mühendis Sinan Nüceyfi karşıladı. Türk heyeti kurum içinde kapsamlı bir tur gerçekleştirdi ve Musul'un kültürel değerleri hakkında bilgi aldı. Ziyaret anısına Ali Rıza Güney, kurumun ziyaretçi defterini imzaladı.
10 yıl önce terörün en vahşi yüzünü mağdur olmuş Musullular. Esasında bu kültür ve sanat evleriyle, yuvalarıyla radikal görüşlere meydan okuyorlar. Bunun öncülerinden biri olarak Sinan Bey kardeşimizi de tebrik ediyoruz. Bu mekanlar çoğalacaktır. Yeter ki imkan verilsin. Gençler artık toplumları peşlerinden sürüklüyorlar. Tabii altyapı anlamında ve hizmet anlamında daha ihtiyaçlar var. İnşallah beraberce Türkiye olarak bizim için gayet önemli bir vilayet Musul. Irak'ın tamamı gibi. Bu açıdan kendileriyle birlikte olacağız.
Görüşmede Musul'la Türkiye arasındaki tarihi ve kültürel bağlar da ele alındı.
هذه المنازل تجمع الجميع من جميع الطوائف.
Bu evler tüm mezhepleri bir araya getiren ve barış içinde yaşamaya dair önemli bir çağrıyı temsil ediyor. Bu bölgeler mezhepçilikten ya da ırkçılıktan etkilenmemiştir. Bugün bu ev barış içinde bir yaşamın sembolü veya bayrağını temsil ediyor.